Merhaba, iyi günler. 13 Mayıs 2023. Bunlar böyle kabak çekirdeği, su kabağı. Tek boğumlu, iki boğumlu güzel tohumlar tam zamanı. Bahçesi olanlar bahçede, tarlası olanlar tarlada, bahçesi olmayanlar balkonda bunları yetiştirebilir. Kasım gibi hasat edilir. Tırmanıcı bir bitki ve 7 gün 24 saat 12 ay piyasa değeri var. Satılmayacak diye hiç düşünmeyin. Felsefe Sözlüğü. Orhan Hançerlioğlu. 20 lira. 1916 yılında İstanbul'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Şişli Terakki Lisesi'nde yaptı. Sonra İstanbul Hukuk Fakültesini bitirdi. Çeşitli ilçelerde kaymakam olarak bulundu. Daha sonra sırasıyla İstanbul'da Belediye Müfettişliği, Emniyet Şube Müdürlüğü ve 1952'de İstanbul Şehir Tiyatrosu Müdürlüğü görevlerini yaptı. Şimdi İETT Kurumu Hukuk İşleri Müdürüdür. Bu T, yani İzmir'de trolebüs, İstanbul'da tünel. Tünel yaşıyor. Trolebüsü de belediyemiz balıklara yuva olsun diye körfeze attı trolebüsleri. Ömrümüz onlarla geçti. Arkası sahanlık denirdi. Yukarıdaki elektrik tellerine değen kısmına pabuç denirdi. O fırlardı. Bazen zaten onlar şey yok onlarda. Debriyaj falan öyle bir şey yok. İleri, geri. Yürüyor, duruyor. Orta yer yok. İki pedallı. Güzel anılarımız var onlarla ilgili. Yani bir tanesini anlatayım. Onların körüklü olanları vardı. Biz Atatürk Lisesi'nden o meydandan bindiğimiz zaman Montreux'den hemen arkadaki sahanlığa gider, orada arkadaşlarla sohbet ederdik. O trolebüsün içinde belki de 20-30 tane boş koltuk olurdu.
Biz orada ayakta sohbet ederek iki çeşmelikte inerdim ben genellikle evimizde. Arkadaşlarımız da yoldan devam ederlerdi. Şimdi günümüzdeki fark, şimdi işte gençler ve bizim yaşlar arabaya, trene, vapura ilk bindiğimiz zaman bir minibüste böyle hemen oturacak yer arıyoruz yani. Böyle hepimiz. Bir telaş, bir kapitalist bir yarış. İşte nasıl üniversite sınavları gençleri birlik beraberliğini dağıttı da bir at gibi dık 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 yarış yaptı. Arkasından tabii işsizliği kucakladı milyonlarca üniversite mezunu arkadaşımız, kardeşimiz. Şimdi de nesil böyle işte. Yani hemen bende de var o telaş, herkeste var. Bindiğin zaman hemen bir yere oturacaksın. Oturma kardeşim yani. Bu arabanın önü de gidiyor, bu trenin önü de gidiyor, arka vagonu da gidiyor yani. Ne bu kadar bizi kapitalizm kuşattı, bizi hasta etti. Böyle biz onun kölesi olduk. Ve böyle bir dünya. Biraz da sefa sür. Ayakta giden insan çok manzara görür. Dışarının doğa ilişkilerini, insan ilişkilerini, ekonomi ilişkilerini daha iyi değerlendirir. İnsana bir ferahlık verir, bir derinlik verir. Orhan Hançerlioğlu yöneticilik alandaki çalışmaları yanı sıra sanat çalışmalarıyla ün yaptı. Edebiyat ve sanat konuşmacılığı türünü ilk kez Türk Radyosu'na o getirdi. Ve 1936 yılından beri yaptığı radyo konuşmalarıyla ülkemizde edebiyat ve diğer sanatların yayılmasına hizmet etti. Ne yapacak şimdi belediye başkanları? Bu dev insanı onurlandıracak. Bir parka ismini verecek. Bir yontu yapacak ona. Heykel yapmasa da büyük bir kaya, kayaya bir ressam arkadaşımız bir şekil verecek, altına yazacaklar. Orhan Hançerlioğlu Parkı. Orhan Hançerlioğlu ödülü. Hayır, belediye bütçesinden, kaymakamlık veya bakanlık bütçesinden, Kültür Bakanlığı bütçesinden Türkiye çapında 81 kaç valilik, konsolosluklar dışarıda, büyükelçilikler, bir uluslararası çalışma yaptı. Sanatçı olarak verdiği eserler büyük ilgi gördü. Birçok yabancı dillere çevrildi. Çeşitli baskıları yapıldı. Büyük Balıklar adlı romanının getirdiği yenilikler 1951'de ülkemizde yılın sanat olayı sayıldı. 1955'te Yaşar Nabi Nayır'la birlikte Türk Edebiyatçıları Birliği'ni kurdu. Bir süre birliğin genel yazmanlığını yaptı. 1957 yılında Ali adlı romanıyla Türk Dil Kurumu Sanat Armağanını kazandı. Aynı yıl içinde Türk Dil Kurumu Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi. Bu üyelik görevi günümüze kadar sürmektedir. 1961'de yayınladığı Düşünce Tarihi yılın kitabı olarak nitelendirildi. Elinizdeki eser ilk yayınlandığında Yelken dergisinde Attila İlhan tarafından şöyle tanımlanmıştı. Hançerlioğlu'nun Felsefe Sözlüğü dikkatli okumasını bilenler için çok aydınlatıcı, çok da uyarıcı bir eser. İnsan hangi maddesini kurcalasa da yeni bir şey öğreniyor. Ya da o zamana kadar yanlış anlamlar verdiği bir takım davranış ve tutumların gerçek yüzünü kavrayıveriyor. Attila İlhan da bizim büyüğümüz. Menemenli Demokrat İzmir Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğini yaptı. İzmir'de pek çok dev eserler üretti. Burada ismi geçmişken onu da saygıyla anayım. O gazetede de benim ilk şiirlerim yayınlandı. Demokrat İzmir Gazetesi. Orada valilikten gidersin. Sağda şimdi spor salonu bir şey var. Spor malzemeleri satılıyor. Onun üstünden merdivenlerden çıkarsın. Yazarın öteki kitapları. Karanlık Dünya, Büyük Balıklar, İnsansız Şehir, Oyun, Ekilmemiş Topraklar, Ali, Kutu Kutu İçinde, Yedinci Gün, Bordamıza Vuran Deniz. Denizcilik var. Başka Dünyalar, Düşünce Tarihi, Mutluluk Düşüncesi, Özgürlük Düşüncesi, Felsefe Sözlüğü, Filozoflar Sözlüğü, Felsefe Ansiklopedisi. Ben bu kitaptan çok yararlandım. Yani bu kitap bana bir deniz feneri oldu böyle ufukta. Ben o kadar çok yararlandım bu kitaptan. Hala daha okuyorum. Felsefe Sözlüğü, Türkçe, Osmanlıca, Fransızca, başlıca felsefe terim ve sözcüklerini diyalektik bir görüşle açıklamak ve metafizik dünya görüşünün alışılmış kavramlarını diyalektik açıdan değerlendirmek için yazılmıştır. Sözlüğün sonuna eklenen dizin incelemeyi kolaylaştıracaktır. İlk baskıda gözden kaçan yanlışlar düzeltilmeye ve karanlık kaldığı sanılan bölümler aydınlığa kavuşturulmaya çalışılmıştır. Fransızca terim ve sözcükler Türk harfleriyle sıralanmış, Fransızca yazılışları ilgili başlıklarda gösterilmiştir. Sıralamadaki karşılıklar terim ve sözcüklerin anlam karşılığı değil, başvurulması gereken ilgili başlık karşılıklarıdır. Sözlüğün hazırlanışında Türkçe ve yabancı dillerden pek çok yapıttan yararlanmıştır. Bu kaynakların dizimi yazarın Özgürlük Düşüncesi adlı yapıtında verilmiştir. Özleştirmede temel Türk Dil Kurumu'nun sözcükleridir. Çok değerli. Şöyle içeriden bir bakalım yani.
Adler kuramı, agnostizm, ahlak, akademi, akademi sonrası şüpheciliği, akademi şüpheciliği, akılcılık, aksiyoloji, aktivizm, aletçilik, Alevilik, Alman idealizmi, altruizm, altyapı. Yani bu kitabı böyle bir ulu kitap olarak okuyoruz. Yani insanlık tarihinin en değerli kitaplarından bir tanesi olarak okuyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.